Dünyada bazı insanlar var ki doğayla öyle iç içe yaşıyorlar ki onları anlamak adeta başka bir gezegeni keşfetmek gibi. Bugün sizi okyanusun kalbinde suyun altında yaşayan gizemli bir halkla tanıştıracağız. Bajau kabilesi. Bajau ya da Batı dünyasının onlara verdiği isimle deniz çingeneleri Güneydoğu Asya'nın sularında binlerce yıldır deniz üzerinde ve altında yaşıyor. Endonezya, Malezya ve Filipinler üçgeninde dolaşan bu halk karaya bağlı değil. Hayatları teknelerde başlıyor, denizin derinliklerinde sürüyor. Onlar için ev bildiğimiz anlamda bir yapı değil. Evleri geleneksel olarak lepa lepa adı verilen uzun tekneler. Bu teknelerde doğup büyüyor, yemek yapıyor, uyuyor ve hatta bazıları teknede ölüyor. Karaya yalnızca mal takası yapmak, su ve temel ihtiyaçlarını karşılamak için çıkıyorlar. Ama asıl yaşam alanları okyanusun sonsuzluğu. Bajau halkını dünyaya tanıtan şey yalnızca göçebe deniz yaşamı değil, asıl olağanüstü özellikleri nefeslerini dakikalarca tutarak derinlere dalabilmeleri. Bir Bajau dalgıcı hiçbir dalış ekipmanı olmadan sadece bir maske ve mızrakla 70 metreye kadar dalış yapabiliyor. Üstelik nefesini 8 ila 13 dakika boyunca tutabiliyor. Bu sıradan bir insan için imkansıza yakın. Bilim insanları bu becerinin sırrını çözmek için Bajau halkını inceledi ve gerçekten şaşırtıcı bir şey keşfettiler. Bajau insanlarının dalağı diğer insanlara göre %50'ye kadar daha büyük. Dalağın bu büyüklüğü dalış sırasında kana ekstra oksijen salarak su altında kalma süresini uzatıyor. Ayrıca Bajaular dalış yaparken vücutlarında otomatik bir refleks devreye giriyor. Kalp atış hızları yavaşlıyor, kan akışı yalnızca hayati organlara yönlendiriliyor ve böylece oksijen daha verimli kullanılıyor. Bu tüm memelilerde bulunan dalış refleksinin Bajaularda doğal olarak gelişmiş bir versiyonu. Kısacası bu insanlar sadece denizi tanımıyorlar, denize uyum sağlamışlar. Onlar adeta sualtı dünyasının insanları. Bajau halkı geçimini tamamen denizden sağlıyor. Balık avlıyorlar, deniz salyangozu, istiridye, mürekkep balığı, deniz hıyarı topluyorlar. Bu ürünleri karaya getirip satıyor, karşılığında pirinç, sebze ve temel ihtiyaçlarını alıyorlar. Avcılıkta kullandıkları yöntemler son derece ilkel ama etkili. Genellikle mızrak ve ağla avlanıyorlar. Günümüzde bazı Bajau balıkçıları basit plastik dalış maskeleri kullansa da çoğu hala çıplak gözle dalıyor. Kültürel olarak Bajau toplumu çok katmanlı. Kendilerine özgü bir dili, dansları, şarkıları ve hatta deniz ruhlarını adadıkları ritüelleri var. Dalgıçlar denize çıkmadan önce ruhlardan izin istiyor. Çünkü onlar için deniz yalnızca bir kaynak değil, kutsal bir varlık.
Ancak bu eşsiz yaşam biçimi tehlike altında.
İklim değişikliği, mercan resiflerinin ölmesi, aşırı avlanma ve yasa dışı balıkçılık, Bajau halkını büyük bir tehdit altına sokuyor. Modern hükümet politikaları da Bajau yaşamına doğrudan müdahale ediyor.
Bazı ülkelerde Bajauların teknelerde doğması resmi olarak vatandaş bile sayılmamalarına neden oluyor. Sağlık hizmeti, eğitim, kimlik gibi temel haklardan mahrum kalıyorlar. Gittikçe daha fazla Bajau ailesi karaya yerleşmeye zorlanıyor. Çocuklar okullara gönderiliyor, aileler beton evlerde yaşamaya başlıyor. Ama bu aynı zamanda kültürel kimliklerini de yitirmeleri anlamına geliyor. Bu dramatik dönüşüm yalnızca bir yaşam tarzının değil, binlerce yıllık bir insanlık mirasının kaybı demek olabilir. Bajau halkı, insanın doğaya nasıl uyum sağlayabileceğinin, bedenin sınırlarının ne kadar esneyebileceğinin ve kültürün ne kadar güçlü bir bağ olduğunun canlı kanıtı. Onların hikayesi sadece uzak bir coğrafyanın ilginç insanlarını değil, insanlığın doğayla olan en eski ilişkisini de anlatıyor. Eğer bir gün tropikal sularda yüzüyorsanız, suyun altında sizi gözleyen sessiz bir gölge hissederseniz, bilin ki o bir köpek balığı değil. Belki de nefesini tutarak dibi tarayan bir Bajau dalgıcıdır. Bu eşsiz hikayeyi daha fazla kişinin duyması için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.